Volkan uyuttun bizi şu an ya. Terlemeyelim diye herhalde.
Aynen.
Şöyle etrafı da kaçırma.
Yaşar abi acayip tulum oynuyor. Bilmeyenlere duyurulur. Yuvarlana yuvarlana. Ele verdim seni orada.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı münasebetiyle ve aynı zamanda Rize eski belediye başkanlarından, Rize'nin yetiştirdiği ender insanlardan biri olan rahmetle andığımız Ekrem Orhon anısına bu etkinliği düzenlemiş bulunmaktayız arkadaşlar. Uzaktan ve yakından etkinliğe gelen arkadaşlarımız var. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Özellikle ailesi burada. Londra'dan kalktılar, geldiler. 2640 rakımlı bir noktadayız. Ovit Dağı Karayolu geçişindeyiz arkadaşlar. Biraz sonra Ekrem Orhon zirvesine, Ovit Dağı zirvesine doğru yol alacağız. Müsait olan arkadaşlarla biz zaten tek tek görüştük. Zirvenin durumunu anlattık. Biraz sonra törene geçeceğiz. Hocamız Verçenik Kulüp Başkanı Emin Ali Kalcıoğlu'yu ben şimdi davet ediyorum. Hocamız gerekli teknik detayları size aktaracak. Akabinde de saygı duruşu, İstiklal Marşı'yla beraber etkinliğimiz sırat alacak arkadaşlar. Ben emniyet güçlerimize, jandarmamıza bizi bırakmadıkları için, burada oldukları için ayrıca teşekkür ediyorum hepsine. Bu soğukta bizi bekliyorlar orada. Emin Hocam buyurun. Evet arkadaşlar, bugün düğünümüz var.
Bravo hocam.
Cumhuriyet'in
Is someone listening?
92. yılını kutlayacağız.
Okay. Let me tell you the story of that guy. First you loved, then you promised. Was losing control, crazy night, intense. Now, living my own life. Got you out of my mind. Have been wasting too much time. Gonna leave you far behind.
Then you run away. Are you thinking of me when you f her? Does she know you were supposed to love me till you die? Almost kill me.
Oturma. Şey yap.
Now, living.